Herkese merhaba, Anne Bebek Serüveni kanalıma hoş geldiniz. Tarifte bebeklerimize kahvaltılık patatesli pankek yapıyoruz. altı yedinci ay itibariyle bebeklerinize kahvaltılarında pankek vermeye başlayabilirsiniz. altıncı ayda daha çok böyle tadım ayı olduğu için işte yumurta sarısı, lor peyniri, bu tarz şeyleri bebeklerimize alıştırdıktan sonra, tattırdıktan sonra yedi ay gibi başlayabilirsiniz. Bu tür pankekler bebekleri B L W yöntemiyle beslemek isteyen anneler için oldukça kurtarıcı oluyor. Bu şekilde yapıp eline verin bebeğinizin. Yumuşak olduğu için kendisi rahatlıkla yiyebiliyor ve güzel bir şekilde tutabiliyor. Tabii ki sadece B L W yöntemi için değil, siz kendiniz de elinizle ezip yedirebilirsiniz. Ama B L W'ye de gayet uygun bir pankek oluyor. Onu da belirtmek istedim. Tarife gelecek olursak bu tarifte kullanacağımız malzemeler şöyle yarım patatesin rendesini kullanacağız. İster cam rendeyle isterseniz normal rendeyle rendeleyip, e, patatesi rende bir şekilde kullanacağız. Patates biraz rendeledikten sonra sulu oluyor. O suyunu birazcık sıkacağız. Çok sulu olmaması lazım. Bir yemek kaşığı tam buğday unum var. Bir yumurta sarısı var. Bir yaşından büyük bebekleriniz için yumurtanın tamamını kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı lor peynirim var. Tuzsuz lor peyniri. Ee, kanalımda da tarifi mevcut. Şöyle üstte de ben eklerim. Dilerseniz onun tarifine de bakabilirsiniz. Bir yemek kaşığı yoğurt suyum var. Şöyle yoğurtun sulu kısmından aldım. Biliyorsunuz ki yoğurtun kendinden çok suyu oldukça faydalı. O yüzden böyle pankeklere, omletlere yoğurtun suyunu mutlaka ekliyorum. Bir çay kaşığı da tereyağı kullanacağız. Tereyağını da kendim yaptım. Bebeğim için tuzsuz bir şekilde yapıyorum. Şöyle gayet güzel oluyor. Şöyle yakından da göstereyim size. Bunun tarifini de üste ekleyeyim. Ona da isterseniz bakabilirsiniz. Ayrıca yoğurtum da ev yapımı. Yoğurtumu da kendim yapıyorum. Oldukça organik beslenmeye çalışıyorum. Çocuğum da bebeğim de aynı şekilde öyle besleniyor. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi karıştırmaya geçelim. Şöyle malzemelerimi tamamını ekliyorum bir karıştırma kabıma. Yumurtanın sarısı, yoğurt, lor peyniri. Şöyle birazcık çırpalım. Daha sonra patates rendesini ekliyorum. Tam buğday unu da ekliyorum. Şöyle güzelce çırpıyorum. Şu şekilde. Şimdi pişirmeye geçelim. Şöyle uygun bir tavayı ocağa aldıktan sonra tereyağını ekliyorum.
Tereyağım eridikten sonra şöyle bir yemek kaşığı alıyorum ve tavama bırakıyorum. Şöyle yuvarlak bir şekil veriyorum. Şöyle tekrar harç bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Çok yüksek ateşte olmaması lazım. İçinin de güzel pişmesi lazım. Şöyle kısa yakın orta ateşte pişireceğiz. Birazdan çevireceğiz. Şöyle bakıyorum altına pişmiş mi diye. Şöyle çevirdim. Aynı şekilde diğerlerini de çeviriyorum. Evet, pankeklerim pişti. Şu şekilde yakından da göstereyim. Şöyle gayet yumuşak oluyorlar. Henüz biraz sıcak, çok fazla tutamıyorum ama şöyle e, yumuşaklığı gayet yumuşak oluyor ve bebekleriniz rahatlıkla yiyebilirler. İsterseniz bebeğinizin, çocuğunuzun eline verin, kendisi yesin. İsterseniz de siz yedirin. Bebekleriniz severek yiyeceklerdir. Tarifimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda birçok ek gıda tarifleri var. Bebek çorbaları, bebek yemekleri, böyle pankekler, omletler. Bu tarifleri de kaçırmamak için kanalıma bir göz atmanızı tavsiye ederim. Kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.